Dünya tatlıları, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ay saçım başım felaket vallahi. Ne yapıyorsunuz? Birileri biraz daha gelsin. Şey söyleyeceğim. Başıma gelen bir şey söyleyeceğim. Ay çocuklar, inanamıyorum resmen, saçlarıma bakın ya. Tuhaf. Hiç hayatımda da boyamadım bu saçı ve bu kadar beyazlaması enteresan. Şu. Ay nefret ettim saçımdan bugün ya. Öf. Hah. Ne yapıyorsunuz? Dur birileri daha gelsin. Gözlüksüz de çıkmak istiyorum bazen ama. Bebeler, şöyle bir şey oldu. Evde musluk patladı. Yaşlılık zor mu? Hadi lan, kim yaşlı? <laughs> Sensin yaşlı. Yok, yaşlılık çok tatlı. Hiç yaşlı falan da değilim ben. Kendi adınıza konuşun. Bir şey söyleyeceğim. Evde musluk patladı çocuklar. Ve saat 5'te de biz Lezli yürüyüşü yapacaktık ya. Ondan sonra o biraz yalan oldu bugün. Çünkü musluk durup dururken elimde kaldı. Musluk bir elimde nasıl kalır ya? Elimde kaldı. Böyle açıyordum. Yani musluğu böyle kapatıyordum daha doğrusu suyu. Birdenbire zonk diye düştü ve fış, su patladı. Düşünebiliyor musunuz? Sıçtım yani, anlayacağınız. Şimdi eve nasıl olacak? Nasıl çağıracağım muslukçu? Korkuyorum. Ben ona geçiririm, o bana geçirir. Musluk elimde kaldı ya. Böyle bir şey olabilir mi? Sonra kendi kendime ben onu musluğu şeye soktum, ucunu soktum. Söyle adını. Ses yani musluğu fıt diye geri koydum. Fakat hiç bana mısın demiyor. Yani birazcık akıtınca bir şeyleri yıkarken fırt diye yine patlıyor. Onun için bugün yürüyüş nanay oldu. Ya.
Ya çok kötü. Ne yapacağım bilmiyorum. O boruyu nereme sokacağım bilemedim yani. Ne yapacağız? Bakacağım. Bende de hiç yoktur öyle el şeyleri, tamir mamir. Vardır bazı kadınlar hemen alır çıkkıdı çıkkıdı onu vidalar falan. İngiliz anahtarı yok. İngiliz anahtarım yok. Bir. İkincisi şöyle tuhaf bir şey var. Borunun etrafında hiçbir şey yok. Yani anladın mı? Bak göstereyim mi size? Dur şimdi. Ay dur kalkıyorum. Yeni gelenler için musluk patladı. Olayımız bu. Onun için lezli mezli yapamıyoruz bugün. Bak şimdi. Hazır olun. Şimdi dur. Şöyle döndüreyim. Nasıl döndürülüyor bu? Ha, bu döndürmüyor galiba. Bak şimdi şu. Bak. Görüyor musunuz? Şu musluk. Bak bu musluk. Bunun burası. Bak. Şimdi çıkarmayayım. Onu böyle taktım şeye. Fakat mesela birazcık çalıştırdığım zaman pof diye su patlatıyor. Su bastı evi. Bir bu eksikti gerçekten yani. Bir bu eksikti. Evde su basması eksikti yani. Musluk kalsın, dansa devam. Ya olur mu? Meyve yıkıyorum, bir şey yıkıyorum. Musluk olmaz öyle. Yani ne yapacağım bilmiyorum. Dans ederim, o ayrı. <laughs> Ben böyle kendime görev edinsem ya. Deli gibi dans ediyorum. Neyse bu musluğu halletmem lazım bugün. Onun için Leslie ile yürüyüş nanik oldu. Ben yapamam. Eve giren suyu kapatın. Tamam ama o suyu kapatınca şey oluyor. Çamaşır, bulaşık makinesini de çalıştıramıyorum. Ne yapacağım? Ay bilmiyorum ya. Ben gerçekten öf ya. Sağlık olsun. Tabii ki sağlık olsun ama söyle adını, bir şeyleri de yıkamam gerekiyor ya sağlıklı olabilmek için. Of, bir ara düşündüm acaba banyoya mı götürsem her şeyi yıkamaya, ama şimdi düşünsene banyoda bulaşık yıkadığımı. <laughs> Banyoda bulaşık yıkasam ya ben. Ay iğrenç. Vallahi herkes yine sokakta ama artık bunu konuşmayacağım. Bana ne? Onlar ne yaparsa yapsınlar. Yeni gelenler için musluğum patladı dedim. Musluk patladı. Sular taştı. Onun için yürüyüşümüzü yapamıyoruz. Tekrar tekrarlıyorum. Yandık yani. Ya. Bir şey olmaz tabii ama sucu mu çağır? Sucu ne yapacak? Tamirci çağırmam lazım. İnterneti açıp bir bakar mısınız? Bazen çok güzel anlatımlar oluyor. Ha, musluk musluk şey olunca mı olabilir? Kapıcım tesisatçı bulur da işte tesisatçıyı eve sokamıyorum, anladın mı? Yani ne ondan bana ne benden ona bir şey olur mu? <laughs> Uf, elimde kaldı bu boru. Uf, gerçekten ya. İyiyim canım. Ay bana abla demeyin ne olur, Esra deyin. Esra Hanım da demeyin. Abla da demeyin. Ben Esra. Esra'yım ben. Gece dansı yaparız. Yaparız bir şekilde, merak etmeyin. Bu şeyde Ramazan boyunca da şu Leslie yürüyüşümüzü yapmamız lazım. O evde yürüyüşü. Bunu kesin yapmamız lazım ama bugün yapamıyorum işte. Çünkü musluk elimde kaldı. Musluk elimde kaldı. Sinir hastası oldum. Yemin ediyorum ya. Hayır. Hayır, ben şeyi anlamıyorum. Yani musluk musluk düştü ya, yani kırıldı. O mesela kırıldığı zaman bir vidası olur onun. Bir tane bir şey olur. O hiçbir şey yok. Böyle musluğu Allah bilir onu oraya böyle dangadak diye takmışlar herhalde. Yani bir insanın elinde musluk kalır mı ya? Yapacak bir şey yok. Elimde muslukla kaldım evin içinde. Ne yapayım? YouTube'a mı bakayım? Bakarım ama YouTube'a bakayım ama dediğim gibi orayı yani kaynak yapmam lazım. Ben nasıl kaynak yapayım ya? Enerji yükselmiş evimde. Bak doğru söylüyorsunuz ha. Belki de enerji yükseldi, benim ev patladı. Olabilir. Öyle doğru söylüyorsun. Yani evde enerji patladı, elimde musluk boru kaldı. O boruyu artık nereme? Musluk borusu. Hiç de bilmem gerçekten yani. Evde erkek olmayınca da böyle oluyor. Bak eski kocam olsa hemen o musluğu halleder falan filan. Ben böyle düdük gibi kaldım. Neyse işte. Her şeyi öğretin. Bir de şey düşünüyorum. Kucağında çocukla sokak ortasında kaldım der gibi. Hayır şekerim, kucağımda çocuk. Canım, Allah Allah. Yani laf mı söylediğiniz yani? Allah tabii onunla ne yapayım yani kucağında çocuk ortasında kalan bir sürü insan da var. Ama benim şu an durumum elimde boruyla kaldım. Ne yapayım yani? Hani siz de hep böyle çok acılı hikayeler istiyorsunuz. Bu ünlü mü diyorsunuz? Ne diyorsunuz bizden? Ünlüye bak. Ünlü gibi ünlüyüm lan. Elimde boruyla. Yeni musluk takın, kaynakla uğraşmaya değmez. Zaten şaka yaptım ben, nasıl kaynak yapayım be evde? Üstünde şey. Ben kaynak yapmayı bilmiyorum. Neyle yapılır? Ne makinesini bilirim ne bir şey. Nasıl kaynak yapayım? Dibinde dönen bir parçası yok mu? Yok aşkım, yok. Dibinde dönen hiçbir şey yok. Onu öyle nagadak diye takmışlar. Dibinde hiçbir şey yok. O musluk elimde kaldı ya.
Yapacak bir şey yok. Bunlar da geziyor. Na, ah bak böyle el ele. O ona. Oh ne güzel. Adam bak kafasına maskeyi böyle bant gibi takmış. Böyle bir şey olamaz. Şapkası üstte. Kep, kepin üstünde maske. Kepi koruyor yani. Yani diyor ki ben yüzümü korumayayım, kepi koruyayım diyor. Na bak göstermeyeyim şimdi, ayıp olur. Adamı ifşa etmek istemiyorum. Kafasına nasıl koymuş o maskeyi? Ya Allah'ım. Konser sınavlarına evden nasıl hazırlanabilirim? Konservatuvar. Yardımcı ol. Bilmem yani evden aslında en iyi hazırlanabilirsin. Hiç konsantrasyonun da bozulmaz. Odaklan. Evden konservatuvar şeylerine çalışabilirsin. Ve birkaç tekst toplayacaksın. Onları çalışacaksın ayna karşısında. Sonra yolla bana. Bakarım ben. Hepimiz Sıdıka olduk. Evet ya, sorma. Öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ben şimdi muslukla uğraşacağım. Şimdi gelenler hepiniz bu Leslie ile yürüyüşümüz var diye 5'te. İptal, iptoş. Çünkü tekrar söylüyorum. Musluk patladı, elimde kaldı. Anladınız mı? Elimde musluk kaldı. Ne yapacağım bilmiyorum. Böyle işte. Benim de durumum bu. Herkesin durumu farklı. Allah hastanelere düşürmesin. Elimde musluğumla yemin ediyorum oturur yatar kalkarım ama çekimler ne zaman başlar? Başlayacak, başlayacak. Durun bakalım. Bilmiyorum. Şu işler bitsin öyle. Bir toparlayalım kendimizi. Öyle. Oyun videolarını istiyoruz. Evet. Öpüyorum hepinizi. Kapatıyorum. Benim şu an musluğu halletmem lazım. 6'da yapalım diyor. Gülsün. Canım yapamıyoruz. Anlattım ya. Musluk elimde kaldı. Mutfak patladı. Sular yerlerde. Benim burada şu an bu sizle konuşuyor bile olmamam lazım yani. O musluğu halletmem lazım bir şekilde. Anladınız mı? Sıkmıyorum hayatım canımı ama bir şekilde tabii ki o musluk patlayınca bir şeyleri yıkayamıyorum. Dedim biraz evvel banyoda mı yıkasam acaba diye. O olmaz, banyoda yıkanmaz yani yemek. Nasıl yıkayacağım? Hadi bay bay, kapatıyorum. Sizi seviyorum.